Ramazan ayı gelmekle beraber ibadetlerimiz çoğalmaktadır. Sadaka, fitre, zekat gibi ibadetlerimiz çoğalmakla beraber bu ibadetin 3 temel düşmanı vardır. 1. Riya. 2. Başa kalkma. 3. Eziyet. Bu 3 temel düşmanı eğer dikkat etmezsek yapacağımız bütün ibadetler boşa gidecektir. Rabbim kumanyaları, fitreleri, sadakaları verirken karşı tarafın hallerini gözetmeyi ve o halleri eğer paylaşıyorsak karşı tarafın rızasını ve bunu sosyal medyada paylaşıyorsak ise riyaya dikkat ederek paylaşmayı Müslüman şuuruyla yapmayı nasip etsin. Çünkü gerçekten çok hassas bir konu. Çok büyük bir ecri tamamıyla kaybetmekle beraber karşı tarafın da helallik söz konusu olabilir. O yüzden yapacağımız ibadetleri ve hayırları Rabbim katında fi sebilillah mantığıyla yapmayı nasip etsin.